E, bu kutlamam arasında size bir eleştirimi de sunmak isterim. Sizler on beş yıldan beri bu Aydın Televizyonu'nda yalnız siyaseti değil, başka konular üzerinde de söz sahibi olur hale geldiniz. Pek çok siyasetçi gibi siyasetin içerisindesiniz. Ama siyasetin içerisinde olabilmek dışta. Geçenlerde burada televizyona çıkan bir emekli subayımız, kitap yazan Karazeybek'e de bir soru yöneltmiştim. Demiştim ki Karazeybek'i, e, efendim Sarı Zeybek, e, Erdal Sarı Zeybek'e, ya bu kadar bilgi donanımız var.
Sarı Zeybek. Erdal Sarı.
Hiçbir engeliniz yok. Ülke sorunu hakkında bilgi sahibisiniz. Neden bir siyasi parti içerisine girerek bu fikir ve düşüncelerinizi orada aktarmak, kuvveden fiile çıkarmak, o siyasi partiyi öne geçirmek gibi neden adım atmıyorsunuz dediğimde aldığım yanıt çok enteresandı. Ben partiler üstüyüm. Dışarıdan topluma yardımcı oluyorum, öğretmeye çalışıyorum. Onlar kendileri çizsin yönünü.
Ama e, aynı zamanda evet.
Şimdi sizler de, sizler de on beş yıldan beri hakikaten televizyonunuzda Aydın toplumuna çok şeyler verdiniz. Ben pazara çıktığım zaman Aslı Hanım'a hayran bütün pazardaki köylüler. Çıksa da benim özlemlerimi dile getirse diyorlar. Onun sesleriyle, onun düşüncelerini aktarıyorsunuz. Acaba diyorum neden Aslan'ın bu taşın altına elini sokup da o siyasi partinin içerisinde yaşayarak belli bir yerlere gelmek istemez?
Böyle eleştiriyor diyorsunuz.
Bu antiparantez bir eleştirimi sunarak
Bu sorunuzun yanıtını ben biraz sonra vereyim o zaman. <coughs> Saadettin Bey'in sorduğu soruya yanıt vereceğimi söylemiştim. Bu yanıtla ve ikinci bölümle devam edip konuklarıma hemen e, seçim sistemiyle ilgili sorumu yönelteceğim. E, ben e, yaşama biraz farklı bakıyorum. Benim e, ülkem ve kendim için bazı ideallerim var. Aslında bugünlerde pek fazla kişide olmayan bir özellik bu ne yazık ki. Keşke birçok kişinin idealleri olsa. O idealler, ülke için idealler, bireysel e, insan özellikleri anlamında idealler olabilse. Bu anlamda ben e, Türk halkının e, daha çağdaş bir ülkede yaşaması için, her türlü hizmet için eğilip bükülmeye, çalışırken eğilip bükülmeye katlanabilirim. Her işi yapmaya hiç erinmeden, ki on altı yıldır bu televizyonu yönetmek için pek çok şeye e, maruz kaldım. Hiç erinmem.
Temizlik yapmam gerekirse temizlik yaparım ki yaptım. Badana yapmam gerekirse ki burada yapmam gerekti, boyadım, dekor yaptım. Köy köy gezmem gerekti, yağmur altında kalmam gerekti. Hiçbir şeyden erinmem hizmet ederken, ülkem insanına hizmet ederken eğilip bükülmekten asla erinmem. Ama yanlış güce eğilmeye tahammülüm yok. Onun için siyasete girmiyorum.
Pazar yerindeki hanımefendilere aynen
Ee, yani siyasi partilerin içinde antidemokratik e, şeyler devam ettiği sürece ben o kavganın e, birisini ittireyim, öbürünü kaktırayım böyle değil. Ben ben hizmet ediyorum. Bana teklif eden bir parti olursa onu değerlendiririm ama ben bana teklif edecek bir siyasi parti de göremiyorum.
teşekkür ederiz.